Videoda beraberiz. Hayran haritası oynuyoruz. Abdullah Koç arkadaş yapmış. İlk videom olsun istemiş bir arkadaşın arkadaşı işte. Merhaba Herobrine Gaming. Bugün sana bir map yaptım. Ben Abdullah Koç gibi. Bu bir parkur haritası ve iyi şanslar dilerim. 4 bölümden oluşan bu parkur sınır zorlayıcıdır biraz. Ama dikkatli olursan basit olur. Başlamak için kapıya koş, başlamak için kapıya koş, başlamak için kapıya koş. Koştum kapıya. Buradan selam. <gasps> Ya. Regeneration verseymiş. Böyle düşe düşe ölürüm. İnşallah spawn point. Ha zaten. Ha hatırladım. Ama acıkıyorum. Yani hile yapma dememiş bu arada. Ne yapayım, acıkıyorum. Koşamazsam da yapamam işte. Hayır ya. Parkurda da normalde iyiyimdir. Hile yapmacı zor. Ha. Zorlaşma zamanı. Ay çok zor. Ay çok zor. Ay çok zor. Ay. <laughs> Ya neyse. Aa, blok kırma da dememiş. Kural eklememiş ki. Neyse. Yine de parkurda ben blok kırmam yani. Ama şimdi peaceful al. Ya peaceful aldım da yine yaratıklar var. Server'da oynuyorum şu an. Server'a yükledim. Minecraft'ın sorunu oluştu. Server'a yükledim işte o yüzden. Hafif arada kasmalar oluyor da. <gasps> Checkpoint, checkpoint yaparmışım. Neyse ben bunu GM1'siz geçerim. O kadar da zor görünmüyor. Ama daha ilk bölüm herhalde. Ama daha ilk bölüm. <gasps> Şöyle ufak bir checkpoint yapabilir miyim ya? Of, checkpointsiz çok kötü olmuş. Ama şimdi inşallah gece olmaz. Yaratıklar, maratıklar. Gerçi parkurun tamamı havada olmaz herhalde. Bence şu alanı World Edit'le yapmış. Yoksa tek tek kırarsa çok zor olur. Yapma. Artistlenme. <gasps> Neyse. İlk bölümü böyle geçemiyoruz. Ya hızlı hızlı. Orada dikkatli diyor. Ben hızlı hızlı direkt geçiyorum video uzamasın diye. Gerçi uzadı. <gasps> Havada yemek yemeye çalıştım. Neyse işte. Adventure Map falan öyle haritalarla gelirseniz sevinirim. Sırf parkur olursa da o kadar zor olmasın. Parkur prosuyum yani. Şimdi yok hiç kötü demeyin. Yani tamam, size göre kötü olabilirim ama bana göre proyum da şey, kafam çarpıyor sanki. Aynen yani. Bir blok daha olsa koşarken gerçi en baştan zıplarsam kafam çarpıyor oraya. İnek daha kafam dağıldı senin yüzünden. Zaten etimle matam değil. Ağır. Bir daha düşersen inek etiyle karşılaşacağım. Ah! Hop. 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 Kafam karıştı ya. Zormuş parkur. Yani o kadar değil de. Bir kere daha deneyeceğim. Geçemezsem hile.
Kullanacağım. Hadi. Hadi. Checkpoint yapayım şuraya. Şuralar kafa karıştırma. Neyse. Ha, ben direkt yatağa atladım. Bölüm bir daha yeni daha başlamamış hali buysa. Oyunu kapatayım ben en iyisi. Aa. Sudan geçme değil mi? Koş koş. Durma koş. Koş sana. Abi koş. Sence hangi yön? Buradan. Tabii ki buradan. Hayır. Başka nerede var? Ha şurada mı? Yok. Ya herhalde şuradan mı? Ya bir ipucu falan. Bir dakika, şurada da cobblestone var. Tamam. Burada da var işte. Hop. Hı. Yes be, buralar kolaymış. Bana çift parkurla gelme ama neyse. O kadar da zor değilmiş. Ama bence uğraşmışa benziyor. Hele World Edit'le yapmadıysa orayı yapması bir saat sürer. Yine koş, yine koş. Bu arada birinci bölüm şakaydı, şu an üçüncü bölüm. Ha iyidir. 2'yi bitirdim. 3'e geçtim o zaman. Tamam mı, devam. W. Ha W. Bak W. Çift W olmuş. W olmuş. Tabelaları takip et. Çift W. Aa. Allah Allah. Koş koş.
Creeper sandım. Normal W, normal W. Boş ver normali. Yalnız lavda yanarsam kötü olacak. Keep inventory vardır inşallah. Hayır. Aa! Ayağım kaydı. Bir dakika, game mode'da almam lazım. Buradan nereye gideceğim çünkü? Merdiven yapar mı? Yani orada da ölsem orada da yer yok. Ya checkpoint unutmuş. Ben en iyisi şöyle bir blok. Elimde bir set blok olsun da. Çünkü her yerde checkpoint unutmuş. Checkpointsiz zaten burası yapılmıyor. Bir kere geçemezsem 4 biraz zor gibi ama şu an 4'teyim sanırım. Şimdi çok, şu an 3'teymişim. Şimdi çok kolay ama 4. bölüme geldim. Çok zor. Çok bence zor değil. Hayır. Bence zor. Bence zor. Bence zor. Bence zor. Aynı fikirde miyiz? Hiç blok koymadım. Geçtim direkt. Böyle ağaçların üstüne yapmasam. Ama bu da biraz havalılık katmış. Aa, kapılı mapılı. Hı. Ya. Burada da var bunlar. Direkt buradan çıkabilirmişim. Bunu da yaptım, hep bitsin. Ha, bitmiş. Bitti. Kurban bayramın kutlu olsun. Bir saat uğraştım. Demek ki sonra onları oldu siz yaptı gibi görünüyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Görüşmek üzere. Hunger Games 13 serisi falan geliyor. Çok yakında. Hatta bugün bile atabilirim belki. Çekersem. Map bu kadarmış. Abdullah Koç'a teşekkür ediyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar 10 like gelirse bu videoya, çünkü daha çok az abonemiz var. 10 like gelirse bu videoya şey yapabilirim. Nasıl desem. Ha, yeni anında yeni 10 like anında yeni video demek. Anında dediğim yani bir yarım saat sonra yüklenebilir. Yani videoyu çekerim. Yüklerken belki sonra olur. Ama en fazla bir saat içinde anında dediğim en fazla bir saat içinde yaparım. Bay bay. Görüşmek üzere, bay bay işte.